Sabah uyanıyorum, karanlık. yedide odanın ışığını açıyorum çünkü karanlık. İşe gidiyorum, karanlık. Sokak lambaları hala yanıyor. İşten dönüyorum, hep karanlık. Dostlar merhaba. Bugün yirmi bir Aralık. Yaşadığım yarımkürede kış başladı bugün ve gecelerin en uzunu. Biz geçmişte ikinci ve üçüncü saat diliminde yer alan bir ülke olduğumuz için otuz derece boylamındaki İzmit'in ya da kırk beş derece boylamındaki Iğdır'ın saatini yaz ve kış saati uygulaması olarak bir saat geri bir saat ileri alarak kullanıyorduk. Ta ki iki bin on altı yılına kadar. iki bin on altı yılında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bu uygulamayı kaldırdı. Uygulamanın bugüne kadar kullanılmasının sebebi, yani getirilmesinin sebebi enerjiden tasarruf etmekti. Bakanlığın açıklaması da sekiz yıl önce yine enerjiden tasarruf etmek, tasarruf sağlamak için bu uygulamanın kaldırıldığı söyleniyor. Burada ilginç olan kırk beş derece boylamını kullanıyor olmamız. Çünkü otuz derece boylamının çevresine baktığınızda Eskişehir'i, İstanbul'u, Bursa'sı, İzmir'i, Ankara'sı, Antalya'sı yakın. Yani ülkenin yoğun nüfusunun olduğu kısımdaki boylamı değil de biz doğu kısmında hiçbir şehrimizin olmadığı, Iğdır'dan bahsediyorum. Batı'da da çok fazla büyük şehrin olmadığı Iğdır'ın saatini şu an kullanıyoruz. sekiz saattir oraya sabitledik. O yüzden de zaten sabahları güneş bir saat geç doğuyor. Benim yaşadığım yerde sekiz civarlarında, sekiz beş geçe doğuyor şu anda. Ve bir saat geri alsaydık eğer saatimizi yedide doğacaktı. Bütün sizin yaşadığınız hangi ilse fark etmez, orada da bir saat erken doğacaktı. Yani güneş şu an bir saat geç batıyor. Yani akşamdan tasarruf sağlamış oluyorsunuz. Ama sabah bu sefer çok geç doğduğu için karanlık saatlerde, e, yollara düşmüş oluyorsunuz. Biyolojik saat diye bir şey var biliyorsunuz. Ee, insanı olumsuz etkiliyor. Hava aydınlanmadan hadi bizi geç. Biz yetişkiniz. Bir şekilde adapte oluyoruz, uyum sağlıyoruz ama yine de psikolojik olarak birçok insanın bundan etkilendiğini biliyorum. Küçük çocuklar uyanmıyor arkadaşlar. Neden uyanmıyorlar? Çünkü güneş doğacak ki çocukta saat kavramı yok. Güneş doğacak ki o çocuk sabah olduğunu anlasın, uyansın. O yüzden de bin kere dürtüyorsunuz uyansın diye. kırk beş dereceden geçiyor ve orada birçok Orta Doğu ülkesi var. İran'ı, diğer Arap ülkeleri. Onlarla saatimiz aynı ama daha çok ilişkilerimizin gelişmiş olduğu, belki birçoğu bunu kabul etmeyecek ama biz ticari olarak Avrupa'yla ciddi ilişkiler içindeyiz. Hatta sportif olarak da Avrupa kupalarında o-, oynuyoruz. Avrupa ile aramızda iki üç saatlik, bazı ülkeden ülkeye değişiyor. Saat farkı olmaya başladı arkadaşlar. Hatta gece on birde bazı Avrupa kupalarında oynayan takımlarımızın maçları oluyor ve birde bitiyor. Bir bile bana normal gelmiyor. Ama düşünün şimdi inşallah bütün takımlarımız üst tura çıkar da on birde başlasa, uzatmaya gitse, maç doksan dakikada sonuçlanması, uzatmaya gitse, penaltılara gitse neredeyse ikide bitecek o maç. ikiyi bulur zaten. Yani Amerika'daki sanki bir N B A maçının saati gibi. Bu bana hiçbir zaman normal gelmedi. Normal gelmeyecek. Yani bir Türk takımı saat gece ikide Avrupa'da maç yapmamalı diye düşünüyorum. O yüzden her şeyi bir kenara bırakıyorum. O bebekler Daha rahat uyansın diye, gündüz vakti okula, insanlar işe gitsin diye saatin ben bir saat geri alınması gerektiğini düşünüyorum. Belki de bilmiyorum, yanılıyorum. Belki de şu an yapılan uygulama daha doğru. Gerçekten tasarruf bundan bile fazla belki. Orası ayrı. Kendi fikrim bu. Hoşça kalın.